Nasıl gördü beni? <laughs> Göz sarılıyor, bilemedin lan. Gel. Ama lan siz kimsiniz? Gel gel. Gel bakayım. O neydi? Gel. Onlar kim? Hı? Yeni mi? Gel lan. Siz kimsiniz? Hı? Dur, özür dilerim, dur. Dur kızım, özür dilerim, dur. Bunlar yeni. Bismillah. Gel. Gel. Şöyle temiz. O da yeni. Bak. O da yeni. O da yeni. O da yeni. Nasıl belli oluyor? Hı. Şşt, şşt. Ay kurban olurum seni yaradana, dur. Gel gel gel. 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 Şuradan ye gel. Hadi çık da oradan ye. Hı. Şunu. Al. Dur. Gel.
Çek, kafanı çek kızım. Kızım kafanı çek. Bebeğim kafanı çek. Kızım kafanı çek. Kurban olurum seni yaradana, kafanı çek. Kızım kafanı çek. Hı. Gel. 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 Gel karın üstüne de toprak değmesin. Gel. Yeni. Gel. Gel, gel. Bak belli. Bir tane daha var. O da perişan ama. Şöyle. Şöyle. Heh. Yiyin, doya doya yiyin. Yiyin. Bunlar yeni. Gel. Gel. Onu bırak. Heh. Şşt. Şşt. Kavga yok. Bugün pazar. O da yiyemedi. Gel. Heh, almış gel. Gel bakayım gel. Gel. Zayıf. Gel. Gel gel bakayım gel. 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 Yürü, yürü lan öbür tarafa. Oradayım orada. Oradayım. Acıkmışlar ya. Ama şunlar da yedi. Heh, doya doya ye kızım, doya doya.
Nasıl ayaz var, nasıl ayaz var. <laughs> Nasıl acıkmış? Ya işte gezip dolaşmasak. Aç. Aç. Şşt. Ne oldu? Abo. Ha. Ha. Vay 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 vay. Vay vay vay. Vay. Vay kurban olurum. Bismillah. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Orada bir anne görüyor musunuz? O buradan çıktı. Sonra ben gittim. Anne uzaklaştı. Vay kurban olurum. Buraya bunları yavrulamış mı? Atmışlar mı? Vay kurban olurum. Tamam, korkmayın, durun. Korkmayın. Tamam, tamam. Tamam.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Rabbim sen neler yaşatıyorsun ya. Oradan geri benim döndüren Rabbim. Bak. Bana bakıyor. Buralarda bir müddet yaşamışlar yalnız. Bakayım. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Ben olurum şunu bir kliniğe yetiştireyim arkadaşlar. Oh. Oh. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbi. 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 Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Dağlar, taşlar hep sessiz sedasız. Ölen yavrularla dolu. Beni döndüren Rabbim, sana şükürler olsun. Az kaldı bebeğim, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı yumurcak kedim, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. 50 dakika falan sürüyor arkadaşlar.